Herkese merhabalar, ben İlayda, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle başlıktan da anlayacağınız üzere böyle bir saç bakımı ve cilt bakımı videosu çekeceğim. Daha önce Instagram'da soru cevap yapmıştık. YouTube için hani ne tarz videolar istiyorsunuz başlığı altında. Siz de cilt bakımı ve saç bakımı yazmıştınız. Ben de ikisini bir videoda toparlamak istedim. Şöyle söyleyeyim, ben saçlarıma böyle ayda 2 defa ya da gerek gördükçe 3 defa falan bu Hindistan cevizi yağını uyguluyorum. Böyle katı bir kıvam alıyor donunca ama sıcak ya da ılık bir ortama geldiğinde akışkan bir yağ kıvamında oluyor. Bunu uygulayacağım. Saçlarım sarı olduğu zaman içerisine Bemix ampul, işte E vitamini, onları falan da kırıyordum böyle. Badem yağı ya da zeytinyağı, elime hangisi geçerse onları kullanıyordum. Ama bu aralar öyle bir ihtiyacım yok. Zaten saçlarım bayağı bir dinlendi, kendini toparladı, gayet sağlıklı, canlı duruyor. Ben yine de o nemini kaybetmemesi için Hindistan cevizi yağıyla bir maske uygulayacağım saçıma. Şöyle söyleyeyim, saçlarım çok yağlı, cildim de öyle. Ama buna rağmen sakın benim zaten saçlarım yağlı deyip bakımlarınızı ihmal etmeyin. Çünkü dibiniz ne kadar yağlı olursa olsun uçlarınızda kuruluklar olabiliyor. Benim de öyle, yani uçlarım kuru ama diplerim gayet yağlı bir saç yapısına, saç tipine sahibim. O yüzden şimdi hazır konuşmaya başlamışken de Hindistan cevizi yağımı da saçıma uygulamaya başlayayım. Şu şekilde elime alıyorum. Bakın böyle katı bir kıvamlı ya. Bunu böyle elinizde hemen elinizin ısısıyla eriyor zaten. Şöyle göstereyim. Saç diplerinizden başlıyorsunuz. Ben saç diplerimden başlayıp bunu saçımın uçlarına doğru yediriyorum. İsterseniz böyle bir fıs fıs yardımıyla ya da pamuk yardımıyla falan da yapabilirsiniz ama benim elimle uygulamak daha rahatıma geliyor. O yüzden elimle uyguluyorum. Yine alıyorum. Bu arada ben Hindistan cevizi yağını çok seviyorum ve gerçekten o kadar faydaları var ki bu nemini yitirmiş saçınıza çok iyi geliyor. Cildinizdeki kuruluklara, bu pul pul dökülmelere çok iyi geliyor. Bazen böyle çok ağır bir makyaj yaptıysam, yani bu genelde işte düğün zamanında falan oluyordu. O zaman makyajımı çıkarmak için de ben Hindistan cevizi yağını kullanıyordum.
Kahvelerinizin içerisine koyabilirsiniz. Metabolizmayı hızlandırıyor. Bir tatlı kaşığı koysanız yeterli olur zaten sizin için. Böyle tüm tüm görünüyor ya, onlara aldırmayın, zaten eriyorlar. Ben bir kısmını elimde eritip bir kısmını öyle duruyor. Zaten saçımda bekledikçe de eriyecek. Bu arada bunu saçınızda bekletebildiğiniz kadar bekletin. Yani eğer yapabilirseniz akşamdan bunu sürün. Sabaha kadar saçınızda beklesin. Ama yapamam derseniz de gün içerisinde böyle sürün saçınıza. Ne kadar bekleyebiliyorsanız akşama kadar da durabilirsiniz. Ama en az şöyle 1-2 saat saçınızda kalsın bu yaptığınız her maske ne olursa olsun saçınızda birazcık bekletmenizi tavsiye ediyorum. Şöyle uçlarımı da yediriyorum. Saç derisine uyguladıktan sonra şöyle elinize de masaj yapın saç derinize. Çünkü oradaki kılcal damarlarınızı harekete geçirmiş oluyorsunuz. Ve bu sayede de işte deriniz ısındıkça bu uyguladığınız maskeler daha güzel nüfuz ediyor. Birisi şey yazmış bana, Hindistan cevizi yağını paylaştıktan sonra senin tavsiyen üzerine hiç kullanmamıştım. Gittim Watsons'tan aldım. Ama 1-2 gün sonra galiba bozuldu. Sıvı bir hale geldi. Az önce dedim ya size sıcak ya da ılık bir ortamda zaten bu yağ erir diye. O yüzden bunu bozuldu falan sanmayın. Aranızda ilk kez kullanacak olanlar varsa yani bunun olması gerektiği şekli o zaten. Benim hep banyo dolabımda durur bu yağ. Kışın burada böyle katı kıvamı alıyor. Yazın da geri sıvı kıvamını alıyor. Yani o formunda falan bir değişiklik olmuyor. O yüzden endişeniz olmasın. Tamamdır. Saçımın her yerine sürdüm. Yedirdim güzelce maskeyi. Şimdi bunu güzelce topluyorsunuz sıkı sıkı. Üzerine isterseniz bu streç film sarabilirsiniz. Onun üzerine de bir havlu geçirebilirsiniz. Sıcakta etkileşim daha çabuk oluyor. Bu yüzden yapıyorlar bunu. Ben şöyle bir toplayacağım şimdi. Tamamdır. Güzelce topladım. Bunun üzerine de bir havlu geçireceğim ben. Hani dediğim gibi daha güzel bir Etkileşim olması için. İsterseniz kaşlarınıza da sürebilirsiniz. Kirpiklerinize de sürebilirsiniz. Doğal bir yağ olduğu için böyle cildinizi nemlendirmek için de kullanabilirsiniz. O yüzden hiç korkmayın. Ama cildinize çok sürmeyin. Çünkü yağ sonuçta <laughs> böyle parlak parlak vıcık vıcık gezmek istemiyorsanız çok sürmeyin. Şimdi ben bunu akşama kadar bekleteceğim saçımda. O sırada da günlük işlerimi vesaire yapacağım. Son olarak da şunu söyleyeyim. Bu saçınıza uyguladığınız yağlar, bakımlar daha kolay arınmasını istiyorsanız direkt suyun altına tutmayın saçınızı. Önce bir şampuan sıkın. Şampuanı saçınızı şöyle bir yedirin. Daha sonra suyla temasa geçin. O zaman saçınızdan çok kolay bir şekilde arındırabilirsiniz maskenizi ya da hangi işlemi uyguladıysanız. Ben şimdi gidip bütün işlerimi halledeyim. Şöyle bir evimi süpüreyim, temizleyeyim vesaire. Saçımı yıkadıktan sonra, kuruttuktan sonra o parlaklığını da sizinle paylaşırım. Evet, ben duştan çıktım, saçlarımı falan kuruttum. Şu an hiçbir şey sürmedim saçlarıma. Şu parlaklığını görebiliyorsunuz. Gerçekten bu önerdiğim, gösterdiğim bakımları yaparsanız siz de memnun kalırsınız. Şimdi cilt bakımına geçmek istiyorum. Öncelikle şu saçlarımı bir toplayalım. Evet, saçlarımı toparladım. Cildimi güzelce böyle maskeye, bakımlara hazır bir hale getirdim. Daha önce bahsetmiş olduğum bu güzel markanın bana göndermiş olduğu ürünleri kullanacağım. Ekstra da maske falan kullanacağım. Şimdi sırayla hepsini göstereceğim. Evet, şimdi öncelikle güzelce cildimizi nemlendirmekle başlıyoruz. Daha önce size bahsetmiştim bu kükürt sabunu hakkında bilgilerimi. Ben lise zamanında çok kullandım bunu. Bu ergenlik sivilceleri bu benim çene ve alın bölgemde falan çok fazlaydı ve o dönemde de kükürt sabununu kullandım düzenli olaraktan. Bütün sivilcelerimi söndürdü. Zaten benim cildim yağlı bir cilt olduğu için bana çok iyi geldi. Görüyorsunuz zaten her zaman da söylediğim gibi özel dönemlerde çıkan sivilcelerim var. Şimdi yüzümü güzelce nemlendirdim. Sabunumu da şöyle nemlendiriyorum. Bunu cildime şöyle bir sürüyorum. Daha sonra yüz temizleme cihazını kullanacağım. Daha güzel etki etmesi için. Bu sabunu her kullandığımda o lise döneminde kullanışım geliyor. O zaman bende Koza diye bir markanın vardı ve aktardan almıştım. Gerçekten çok faydasını gördüm onun. Bu çene bölgenize, boyun bölgenize de sürerseniz çok iyi olur. Tamamdır. Geri şöyle kutuma koyayım sabunumu. Temizleme jelimi ıslatıyorum.
Çalıştırdım ve bununla böyle dairesel hareketler yaparak cildimi temizliyorum. Dilerseniz bu işlemi elinizle de yapabilirsiniz. Yani bir cihaz kullanmanıza gerek yok. Ben sadece bu cihazı çok seviyorum çünkü cildimdeki bu kılcal damarları çalıştırıyor ve kan akışını hızlandırdığı için her cilt bakımında mutlaka bu cihazı kullanıyorum. Yani günlük makyajımı temizlerken vesaire de yine bu cihazı kullanıyorum. O yüzden elim bu cihaza gidiyor. Hemen bir kağıt havlu ile cildimi kuruluyorum. Her defasında söylüyorum ama aranızda belki beni ilk kez bu videoda izleyenler vardır. Cildinizi temizledikten sonra mutlaka kağıt havlu ile kurulayın. Havlu kullanmayın. Çünkü havluda ne kadar günlük değiştirsek de bakteriler ürüyor ve cildimize o bakterileri temizlenmiş cildimizde de özellikle de o bakterilere bulaşmasını istemeyiz. O yüzden böyle bir havlu kağıt bulundurun banyoda elinizin altında. En azından bunu alışkanlık haline getirebilirsiniz. Şu an cildim o kadar gergin, o kadar güzel ki. Sabunun bu etkisini de çok seviyorum aynı zamanda. Tabii ki şimdi sabun cildi kurutuyor. Bu yüzden de böyle bir nem aşamasına geçmek istiyorum. Hatta sizinle de bir maske yapmak istiyorum. Daha önce Watsons'tan böyle bir maske almıştım. Aloe vera etkili bir maske bu. Tek kullanımlık kağıt maskelerden. Hazır şu an detaylı bir cilt bakım videosu çekiyorken de maskemizi de yapalım istiyorum. Çok güzel kokuyor. <laughs> Şöyle bayağı bu arada yoğun bir maske var. Şu an hemen açıyorum. Nedense bana zaten bu maskeler yüzüme çok büyük geliyor. Şimdi önce bu maskeyi cildime oturtuyorum ve üzerindeki şu jelatin gibi bir kağıt var ya, daha sonra da o kağıdı oradan çıkartıyoruz. Şimdi maskeyi cildime güzelce Yapıştırıyorum, oturtuyorum yüz hatlarımı. Şimdi maskeyi cildime koydum. Çok da konuşmak istemiyorum bu sırada ama sadece şöyle bir bilgilendirme yapacağım. Maskeyi cildime oturttuktan sonra bu yeşim taşıyla güzelce o maskenin üzerindeki o aloe vera jelini cildime yedirmiş oluyorum. Böyle güzelce aşağıdan yukarıya doğru yaparsanız, çünkü cildimiz yer çekimine bağlı olaraktan bu sarkıklardan kurtulmak istiyorsanız ve zamanla da bunların oluşmasını istemiyorsanız bu şekilde yukarı doğru yapacaksınız. Yine alnınızda o şekilde yukarı doğru yapıyorsunuz. Şu küçük kısmıyla da göz altlarınızdan geçebilirsiniz. Zaten şu an böyle bir 15 dakika, 20 dakika cildimde bu maskeyi bekletiyorum. Daha sonra maskeyi çıkartıp yine bu yeşim taşıyla cildimde kalan bu aloe vera suyu ve C vitaminini güzelce cildime yedireceğim. O zaman ben şimdi bir 15 dakika bekliyorum. Daha sonra görüşüyoruz. Maskem koyuyor. Hemen kapatıyorum. Evet, tam 15 dakika oldu. Ben maskeyi yüzümden çıkarttım. Şöyle saçım falan da yapışmıştı. Artık en sona tekrar bir toparlarım kendimi. Tekrar bu yeşim taşıyla cildimdeki o aloe vera jelini ve dediğim gibi C vitaminini yediriyorum cildime. Bu arada bu taşı buzdolabında da bekletebilirsiniz. Yani soğuk soğuk etkisi gerçekten cildinize çok iyi oluyor. Buzdolabına koyuyorum, bekletiyorum ve daha sonra maske uyguladığım zaman dolaptan alıyorum. Böyle soğuk soğuk da cildime uyandırmış da oluyor bir şekilde. Evet, şu an cildim o kadar güzel ki şu aydınlığı da görebiliyorsunuz. Gerçekten pırıl pırıl oldu. Çok ferah hissediyorum şu an cildime. Şimdi cildimizi güzelce temizledik. Maskesini yaptık. Ardından da serum işlemine geçmek istiyorum. Bu vitamin serumunu kullanacağım. Yine Kozmetik Deryam'dan almış olduğum. Bunu temizlenmiş cildinize sabah akşam uyguluyorsunuz. Şöyle açıyorsunuz. Burada böyle damlacıklı bir kapağı var. Oradan alıyorsunuz damlasından. Cildinizi şöyle koyun. Akmasın. Yine bu roller ile cildime yediriyorum.
Tamamdır. Serumumuzu da güzelce yedirdik cildimize. Şu an daha da böyle bir aydınlık, canlı ve ferah bir cilde sahibiz. Evet, serumum da güzelce emdiğine göre ardından beyazlatıcı kremime geçmek istiyorum. Yine Kozmetik Deryam'ın bana göndermiş olduğu bu beyazlatıcı kremden uygulayacağım. Bu kremi vücudunuzun her yerine uygulayabiliyorsunuz. Cildinizdeki kızarıklıklara, bu dirsek ve koltuk altı ya da genital bölgenizdeki kararmalar için gerçekten çok güzel bir ürün. Beyazlatma sağlıyor cildinizde. Hamileler de gönül rahatlığıyla kullanabiliyor bu ürünlerin hepsini. Şöyle pompalı zaten. Elimi şu şekilde sıkıyorum. Ve bunu da güzelce cildime yediriyorum. Bu arada bu kullandığım ürünlerin kokuları çok güzel. Yani böyle kokulara karşı bir hassasiyetiniz varsa asla tereddüt etmeyin. Serum da çok güzel kokuyor. Yine bu beyazlatıcı krem de çok güzel kokuyor. Sabun zaten kükürt sabunu olduğu için kükürt kükürt kokuyor. Bilmiyorum, ben kokusunu seviyorum. Onda da bir sıkıntı yok benim açımdan. Zaten hemen emiyor cildim şu an. Kremi de emmiş oldu. Son olarak da kaşlarım ve kirpiklerime geçiyorum. Arifoğlu'nun her zaman her videomda göstermiş olduğum bu kaş ve kirpik serumundan kullanıyorum. Gerçekten dökülen kaşlarınız varsa, küsen kaşlarınız varsa bu kaş serumunu ve kirpik serumunu mutlaka kullanın. Böyle parlatıcı gibi bir başlığı var. Dudak parlatıcısı gibi. Böyle kaşlarınızı sürüyorsunuz. Daha sonra kirpik için serumuma geçiyorum. Bunun da ucu böyle maskara fırçası. Bunu da kirpiklerinize güzelce sürüyorsunuz. Hem üste hem alta. Ve dudaklarımızı da nemlendirelim. Tamamdır. Şu an gerçekten cildim bebek gibi oldu. Şimdi hemen bir üstüme başıma çeki düzen vereyim. Tekrardan görüşelim.
Evet, saç bakımım, cilt bakımım bittiğine göre şöyle biraz da kendime çeki düzen verdim. Ve artık videoyu burada sonlandırıyorum. Şöyle görüyorsunuz, tekrar göstereyim. Saçlarımı da birazcık düzleştirdim. Yani üstünden şöyle hafif bir geçtim. O kadar güzel yumuşacık oldular ki. Saçınızın ihtiyacı olan o nem dengesini düzenlemek için düzenli olarak bakımlarınızı yapın, ihmal etmeyin. Bu arada şöyle cildime de hafif böyle bir renklendirdim. Ben çok memnun kaldım. Umarım siz de dener memnun kalırsınız. Videoyu artık burada sonlandırıyorum. Beni izlediğiniz için şimdiden çok teşekkür ediyorum. Lütfen videolarımı beğenmeyi ve kanalıma da abone olmayı unutmayın. Hepinizi öpüyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.